Ürünün tanıtım videosuna başlamadan önce şu bilgiyi vermek isterim. Eğer kablolu eski tip bir süpürge kullanıyorsanız ve şarjlı dikey süpürge alma düşünceniz varsa en yakın zamanda ilk fırsatta bir şarjlı dikey süpürge almanızı tavsiye ederim. Kablo, hortum ve makine çekiştirmesi derdi olmadan yapılan bir temizlik gerçekten çok kolay. Gelelim ürün tanıtımına. Ürün kutusu içerisinde motorun bulunduğu tutma kısmı, batarya, şarj cihazı, duvar askı aparatı, boru, genel süpürme aparatı, ince yerlere ve koltuk aralarına girebilen bir aparat, kitaplık, TV ünitesi, klavye gibi yerler için ikisi bir arada aparat, yatak, koltuk gibi yerler için aparat, duvar askı aparatını monte etmek için vidalar, toz haznesini temizlemek için temizleme aparatı çıkmakta. 400 Watt gücünde, 1,5 kilo ağırlığında, 0,4 litre toz haznesine sahip, 3,5 saatte tam şarj olabilen 3 farklı hız kademesinde çalışan bir cihaz. Çalışma süresi düşük kademede 60 dakika, orta kademede 33 dakika, yüksek kademede 9 dakika çalışabilen bir dikey süpürge. Ürünle alakalı diğer teknik özellikleri videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kolay tutuş için diğer markaların da tasarımlarında görülen bir tasarıma sahip. Gerçekten çok hafif bir ürün. Tüm evi süpüreceğinizi düşünürseniz yaklaşık yarım saat boyunca elinizde 2,5 ile 4,5 kilolarda makine taşımak sizi zorlayacaktır. Zaman geçtikçe elinizde daha da fazla ağırlık varmış gibi olacaktır. Temizlik ilerleyen zamanlarda sorun haline dönüşebilecektir. Bu ürün ile her zaman temizlik yapmak isteyebilirsiniz. Temizlik yorucu bir hal almadığı gibi keyifli de oluyor. Diğer markalardan farklı olarak tek tuşla çalıştırıp durdurma özelliği var. Diğer markalarda temizlik sırasında tetiğe sürekli basmanız gerekiyor. Tetiğe bas çek yaparak makine motoruna zarar verildiği gibi tetiğe bas çek zamanında motorun yavaş çalışmaya başlayıp motorun hızlanmasına kadar geçen 1-2 saniyelik süreçte süpürge toz çekimini yavaş yapıyor.
Diğer makinelerden farklı olan bir diğer özelliği de bataryasının çıkabilmesi. Böylelikle bataryayı şarj ederken küçük bir alanda şarj edebiliyorsunuz. Şarj için süpürgeyi komple taşımanıza gerek kalmıyor. Toz haznesinin kolay temizlenebilmesi, toz haznesine müdahale edebilmeniz de diğer markaların çoğuna göre daha kolay. Videonun ilerleyen dakikalarında toz haznesi ile ilgili detayları görebilirsiniz. Batarya üzerindeki tırnaklara basarak bataryayı çekerseniz batarya kolay bir şekilde çıkabiliyor. Bataryayı süpürgeye takıp on-off tuşuna bir kere basarsanız süpürge çalışmaya başlıyor. Bu tuşa bir kere daha basarsanız süpürge duruyor. Şarj durumunu süpürge üzerindeki led ışıklardan görebilirsiniz. 5 ışık şarjın tam dolu olduğunu gösteriyor. Işık sayısı azaldıkça şarj durumu azalıyor. Şarj azaldıkça gücünde bir değişiklik olmuyor. Şarj biterken herhangi bir uyarı vermiyor. Şarj bittiğinde anında çalışmasını durduruyor. Süpürgenin üzerindeki diğer tuş ile hız kademesini artırabiliyorsunuz. Videonun başında da bahsettiğim gibi 3 hız kademesi bulunmakta. Makina ilk çalıştığında düşük hız kademesinde çalışıyor. Bir kere bu tuşa basarsanız orta kademede çalışmaya geçiyor. Bir kere daha basarsanız yüksek kademede çalışmaya geçiyor. Bir kere daha basarsanız düşük kademede çalışmaya geri dönüyor. Düşük kademede emiş gücü gayet yeterli. Sert zemin veya halılarda rahatlıkla düşük kademeyi kullanabilirsiniz. Süpürge gerçekten çok sessiz çalışıyor. Süpürgenin sesini videodan tam olarak anlayamayabilirsiniz. O yüzden size tarif etmeye çalışacağım. Bu süpürgenin sesini şu şekilde düşünebilirsiniz. Bu süpürgeye göre eski tip bir elektrikli süpürge 4-5 kat daha fazla ses çıkarıyor. Evde bilgisayar başında iş yaparken birisi süpürgeyi çalıştırsa işinizi rahatlıkla yapabilirsiniz. Diğer odada birisi akülü arabayla oynuyor gibi ses çıkarıyor. Gün içerisinde erken saatte veya geç saatte 4-5 dakika makineyi çalıştırırsanız komşularınız sesin ne olduğunu anlamaz bile. Umarım sesini tarif edebilmişimdir. Bizim saç kurutma makinesinin sesi bile daha fazla çıkıyor. Yatak, koltuk gibi yerleri süpürme aparatında ve genel süpürme aparatında fırça kısmını çalıştırmak için ayrı bir motor bulunmakta.
Genel süpürme aparatını yakından inceleyecek olursak, borunun takıldığı kısım her yöne kolay hareket edebiliyor. Süpürme sırasında başlığı sağa sola yukarı aşağı rahat döndürebiliyorsunuz. Başlıktaki güçlü led ışıklar sayesinde yerdeki tozları gün ışığında bile rahat görebiliyorsunuz. Koltuk altlarında veya karanlık noktalardaki tozları daha iyi görüyorsunuz. Makinenin çekiş gücü yüksek olabiliyor. Ama başlık tasarımından dolayı veya başlıkta kullanılan rulo tasarımındaki sıkıntıdan dolayı toz ve parçacıkları çekemiyor. Bu tip makineleri araştırırken aklımızda en çok soru işareti yaratan başlık kısmında kullanılan malzemelerdi. Her markanın araştırması ve geliştirmesi farklı. Her marka kendi araştırmaları sonucunda başlıkta farklı malzemeler kullanmış. Bazı markalarda sert zeminler için ayrı, halı gibi yüzeyler için ayrı başlıklar oluyor. Bazı markalarda da tek başlık kullanılmış ama başlık içerisindeki rulo kısım yüzeye göre değiştirilebiliyor. Bazı markalarda da tek başlık ve tek rulo ile hem sert zeminlerde hem de halı gibi yüzeylerde kolay bir şekilde temizlik yapabiliyorsunuz. Sert zeminler için ayrı, halı gibi yüzeyler için ayrı başlıkların olması temizlik sırasında sürekli başlık değiştirme durumunuzun olduğunu gösteriyor. Bir başlık bozulduğunda diğer başlık ile her yeri temizleyemeyeceksiniz. Böyle bir durum da var. Tek başlık olup farklı yüzeylerde farklı ruloların kullanılması da temizlik sırasında sürekli rulo değişimi yapacağınız anlamına geliyor. Rulo değişimi yerine iki başlık olsa başlık değiştirmek daha kolay. Sert zeminlerde kullanılan başlık rulosu bozulduğunda veya zarar gördüğünde halı gibi yüzeylerde kullanılan rulo ile sert zeminlerde temizlik yapmak zor olabilir. Farklı ürün videolarını incelerken şöyle bir şey gördüm. Rulo değişebildiği için rulonun takıp çıkarıldığı yere saç dolanabiliyor ve bir süre sonra başlık kısmında sorunlar oluşabiliyor. Başlık kısmında oluşan bu sorun makinenin kendisine de zarar vermiş hatta. Bu makinede tek başlık ve tek rulo var. Hem sert zeminlerde hem de halı gibi yüzeylerde kolay bir şekilde temizlik yapabiliyorsunuz. Rulo kısmı çıkarılıp temizlenebiliyor. Yatak, koltuk gibi yerleri süpürme aparatındaki fırça kısmı da çıkarılabiliyor.
Karşılaştırma videolarına baktığımızda bu makine başlığının güzel bir şekilde tozları ve parçacıkları alabildiğini gördük. Çekiş gücünün de yeterli geleceğini düşünerek makineye aldık ve gayet de memnunuz. Şimdi biraz da makineyi test edelim. Farklı parçacıkların farklı yüzeylerde temizlenmesi nasıl görelim. Eski tip süpürge başlıklarında başlığın dönen rulo kısmı olmadığı için çekirdek kabuğu gibi büyük parçacıklar süpürge başlığında bulunan kanal içerisinden kolaylıkla çekilebiliyor, herhangi bir tıkanmaya sebep olmuyorken, bu tip şarjlı süpürge başlıklarında çekirdek kabuğu gibi parçacıklar rulo ve süpürge başlığında bulunan kanal arasına sıkışabiliyor. Dolayısıyla çekirdek kabuğu gibi büyük parçacıkları ürünün diğer aparatlarını kullanarak veya sadece süpürge borusunu kullanarak daha kolay çekebilirsiniz. Toz haznesinden bahsedeceğimi söylemiştim. Toz haznesi küçük gözükebilir fakat evi tek seferde temizleyebiliyor. Makineye gereksiz bir yük bindirmemek açısından biz genelde iki kere boşaltıyoruz hazneyi. Zaten hazneyi boşaltmak çok kolay. Tek tuşla boşaltılabiliyor. Fakat elle de müdahale etmemiz gerekiyor. Bu şekilde hazneyi döndürerek hazneyi çıkartabiliyorsunuz. Filtre kısmını da hafif çekerek çıkartabiliyorsunuz. Hazneyi nemli bir bezle temizleyebilirsiniz veya yıkayabilirsiniz. Yıkadıktan sonra tekrar temizlik yapacaksanız kesinlikle haznenin kurumasını bekleyin. Bazı markalarda hazneyi çıkartamıyorsunuz ve yıkayamıyorsunuz. Hazne çıkmadığı için filtrelere hiçbir şekilde müdahale edemiyorsunuz. Bir süre sonra filtrelerin temizlenmesi gerektiğinde temizleyemiyorsunuz. Temizlenmemiş bir filtre ile sürekli temizlik yaptığınızda eski tozlar kötü kokuya sebep olabiliyor veya diğer temizlikte etrafa yayılabiliyor. Bakteri ve virüslerin hızla yayılmasına uygun ortam hazırlanmış oluyor.
Bazı markalarda da bu filtre kısmı zor çıkıyor veya önce filtre kısmını çıkartıp sonra haznedeki pisliklere ulaşıyorsunuz. Bu da zaman kaybı yaşamanıza sebep oluyor. Bir süre sonra hazne temizliği can sıkıcı bir hal alabiliyor. Bu haznenin temizlenmesi ve filtrelere ulaşmak gerçekten çok kolay. Hazneyi takmak da çok kolay. Bu şekilde takıp döndürmeniz yeterli. HEPA filtre kısmı da burada. Bu şekilde çıkarılabiliyor ve temizlenebiliyor. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.